Bir video çektim, başıma gelmeyen kalmadı. Teşekkür beklerken, takdir beklerken adamdan bir de fırça yedim ya la. Bak, yoğurt videosu yapmıştım ya. Gerçi ben gene aldım yoğurtlarımı. Neymiş? YouTube'da yayınladığım videonun bir bölümünde en yetkili diyormuşum. Meğersem o en yetkili değilmiş, yetkiliymiş. En yetkili de bana aradı, sitem etti. Diyor ki videonuzdaki arkadaş için en yetkili demişsiniz diye biz bunu onaylamıyoruz dedi. Dedim videoyu izledin mi? Hayır izlemedim diyor bir de adam bana. <laughs> O kadar uğraş, çabala. YouTube için yaptığım videonun hatta tarzım olmamasına rağmen hadi dedim kırmayayım, yüklemeden önce bir ön izleme olarak göndereyim dedim. Gönderdim. İzlediler. WhatsApp'tan yazdı bana. Çok teşekkür ederiz Kadir Bey, çok beğendik videoyu deyince ben de paylaştım. Meğersem latifedenmiş. Sonra YouTube'a yükledikten sonra ediyor bunu değiştirelim. Kolay mı ya? 3 gün uğraştım sabahlara kadar. Ondan sonra videoyu sil değiştir. O kadar kolay değil bu işler arkadaşlar ya. Vallahi bak, bu videoları çekerken ve editlerken çok büyük emekler sarf ediyoruz. Bunu aktarayım istedim. Yağmur da yağıyor. Ne demişti şair? Yağmurlu havalara kötü demeyin. Susuzlukla ıslah eder Allah sonra sizi demişti. Çok güzel bir gündeyiz.